OyunBudur kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Harun. Bugün sizlerle Boom Beach oynayacağız. Boom Beach'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ee, yanımda kuşum var. Bir şeyler yapabilir. Herhangi bir durumda. Neyse, ben bu çarı aldım. Almadım da benim vardı yani. Şu Facebook'ta falan deyince benim aklıma geldi. Şu Facebook'ta giriş yapayım demiştim. Aklıma geldi. Şu an bu çardayım. Yani artık bunda videolar gelecek. Köyü göstereyim işte beşinci seviye, bu dört, üç, karargah beş, bunlar beş falan filan böyle. Ee, bu kadar. Evet, bu kadar. Şimdi savaş yapalım. Şunları toplayayım. Boom Beach güzel gidiyor ya. dokuz tane like gelmiş. O like gelir de ben gaza gelmez miyim? Hemen yeni bir tane video çektim işte. Saldırabileceğimiz köyler. Şuna saldırayım. dokuzuncu seviyeymiş. Hadi bakalım. Ee, tek sıkıntı çıkartacak şu diye düşünüyorum. Şu arkadaşımız. Şunu bir patlatayım. Ya görme ya. Görüyor musun? Lan nasıl görüyorsun? Geri çekil. Bunun olduğu şeyde ben savaş yapamam arkadaş. Nasıl görüyorsun orayı ya? Şu kadar mesafe görüyor. Şu kadar. Şuraya kadar görüyor ya. Şuna bakayım bir. Çok güzel ganimet var da bunu da alamıyorum ki. Şu şey mahvediyor beni. Bunu da alamıyorum.
Bunu hiç alamam diye düşünüyorum. Bir kere şunla şu şu zaten şuradaki bir tane getirecek. Şundan da beş tane götürürse diyelim. Şunları yıkma sürecimizde. Ee, buna ne yapsak? De sesini düşüreyim. Açıkmış. Sesim gelmiyordu kesin ya. Neyse kusura bakmayın. Saldırayım mı ya? Saldırayım. Evet saldıracağım. Bir dakika. Şöyle attım da ikisini de vurur mu? Aha vurdu. Vallahi vurdu. Anam vurmadı bunu. Bir dakika geri çekil diyeceğim. Paramız zaten bu. İkisinin ortasına atacağım. Şu oduna ihtiyacım var ya. Şuraya attık. Birincisi tamam. Bir tane daha. Yıkılır mısın? Lan nasıl yıkılmazsın ya? Bir tık dedim mi gidecek ama onlar da gelene kadar son bir kez daha deneyeceğim arkadaşlar ya. Bu arada abone sayımız arttı. Ee, on altı abone oldu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bana göre yani Batuhan'la bana göre çok büyük bir abone sayısı. Bir tane daha. Şu havan yıkılsa. Ya yıkılmıyor arkadaşım ya. Neyse. Allahu Ekber. Saldırın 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 saldırın. Bekleme yapma, bekleme yapma. Direkt direkt şuna git, direkt şuna git. Lan şu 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 şu. Heh, bas şifayı. Heh, şuna git. Şu an acayip bir şey deneyeceğim. Sen de öldün mü dostum? Şurada bir tanesi daha gitse şu tarafa yollayacağım. Hadi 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 hadi. Lan bak o bak. Saldırıyor mu lan bu? Gidene kadar ölür bir yavrucaklar. Şimdi iki saat bunu bekleyeceğiz. Canı gidiyor mu bunun?
Burayı hızlandırmaya çalışırım ya da video keserim burayı. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Şuradaki ganimet yani sekiz bin mi ne ikisinden de. Ben onu kaçırır mıyım? Çok büyük bir şey bana göre. Şunlar hangi ara gitti ya? Aslında Zuka basabilirdim bunun yerine de. dokuz tane askerimiz olsaydı iki tane olacaktı ve canı ne kadar indiyse onun iki katı inecekti işte ya. Şu kazandığımız şeylerle şey yapmaya çalışacağım. Şeylerle şey yapacağım. Evet, çok güzel oldu. Asker, şu asker için. Lan. Ya işte şey. Şu kışla ya ana gam o gemiyi yükselteceğim bir tanesini. Diğeri üçüncü seviyede kaldı yavrucak. Böyle bir bekleyeceğiz. yedi dakika olmuş of. Yok yok alamadık. elli saniye içerisinde yok, hayır. No no no. Zaten giderken ölecek geri zekalı. Ma mal mal mal. Basalım bunu. Ulan ön dört, dört taşla kaçırıyoruz. Ben basardım ya videodayım diye. Bitirmek de istemiyorum. Çok kısa oldu. Bak şöyle bir şey yapacağım. Bunu basacağım. Bunu da basacağım. Bu arada arkadaşlar şunu almayı... Bak buradan değil. Clash of Clans'ı karıştırdım. Şunu almayı planlıyorum. Şu beş yüz. Alacağım yani. Kesin kararım. <coughs> Bundan da şunu bir çıkarsak. Şunu taksak sekiz dakika diyor. Bunun için kaç dakika? on bir dakika istiyor. Şimdi sekiz dakika için buna ne kadar verebiliriz? Birlikleri değiş. Bunu beş diyor. Hadi be, yine kaçırıyor. Birlikleri değiş. Zuka candır, gerisi heyecandır. Diyelim ve Birkaç tane arkadaş var. Aha yeni rakip bul. Aha valla. Bu ne? Aha daha boktan geldi. Aha. Biz bunu nasıl yenelim? Benim köyüm daha güçlü. Onu bir söyleyeyim. Bunlar üçüncü seviye. Bu da üçüncü seviye. Bunlar beşinci seviye. Benimkisi daha güzel. Daha güçlü. Yani bunlardan da bir giderimiz gideri var. Dört tane falan. Ve karargahı yüksekmiş arkadaşımızın. Bence erken yapmış. Şuna bakalım. Yok. O varsa direkt bas geri. Çünkü halledilmiyor. Bunu yapamıyorduk zaten. Yeni rakip buldu yok. Ya ne yapacağım ben ya? Hmm. Şuna bir bakacağım. Acaba şöyle bir şey yapsak. Bunun dibine gidince saldıramıyor galiba. Bir de birinci seviye ya. Dibine gidince saldıramıyor diye tahmin ediyorum. İnşallah öyledir. Ölçmedim ki amık. Neyse. Bismillah. Siz şuraya Allahu Ekber. Lan yavaş gel be. Şuna bak, öküz gibisin mübarek. Aha fırlatamıyor. Za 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 za. Şunu da alın hemen basın şuraya. Basın buna. Bas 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 bas. Go go go. Ha şöyle yendik yendik yendik. Alırız herhalde. Bununla bu bununla bu eşit değil. İkisi ikisi güçleri eş diye tahmin ederekten. Bekle burada bir saat. Kaç dakika olmuş? on bir. Şu montajını falan her şeyini yapması çok uzun sürüyor ya. Bugün atmaya çalışacağım videoyu. Yani siz bunu ee, siz bunu pazar günü izleyeceksiniz bu videoyu. Cumartesi gece yarısı atabilirim bunu. Gece yarısı bu gelebilir. Azıcık bir şey kaldı.
Arkadaşlar cidden şu dokuz like için teşekkürler. Çok minnettar size Batuhan'la ben, yani ne diyeyim, emek vererek dokuz like almak biz, bize göre çok büyük bir şey. Takviye yap üç istiyor. Bir tane daha savaş yapalım. Videoyu bitireceğim. Hmm. Şuna bir daha bakmak istiyorum. Ne varmış bunda? Şimdi şuraya kadar gidene kadar zaten affedersiniz bokumuz çıkar. Ama deneyeceğim. Allahu Ekber. Hücum. Hücum. Aha sıçacak. Sıç sıç sıçış sıçış. Şurada avcık can bas. Sıçış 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 sıçış. Oh mis. Şimdi direkt şuraya. Bir vuruyor zaten, iki vuruşta öldürüyor ya. Sen şunlara bak, şunlara da şunlara. Lan nereye attım? Lan ona ben can basacaktım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Dal şuna ya. İyi taktik yaptık. Alacağız bu savaşı da. Şu iki, iki şeyi de geliştirmemin faydası. Basamıyoruz. Bunu da aldık. Ne geliştirebiliriz? Şunu geliştirmek istiyorum ama. Yok. Olmuyor. Ne geliştirebiliyoruz? Altın deposunu geliştirmem lazım. Yok. Olmuyor. Şu kasayı geliştireyim. Evet oluyor. Ama şunu geliştireceğim. Geliştirmeyeceğim. Pardon, koyacağım. Heykeltıraşı yapmadım. Onu bir yapayım. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi basabilirsiniz. İçim el vermese de beğenmemeyi dedim. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.